Merhaba arkadaşlar.
Biz o alışverişe geldik.
Oyuncak.
Serra bak buradaki dinozoru gördün mü? Serra ağzını açmış. Gel bakalım, gel kaldırayım seni. Gel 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 gel.
Bunu alalım.
Heh.
Bunu alalım.
Ben size bir tane dinozor göstereyim mi size?
Bu ne? Sen. Evet, onlar da küçük küçük dinozorlar. Serra bak buradakilere. Görüyor musun?
Evet ama
Ve bakın burada da bir tane dinozor var ama bu şekilde.
Bak, bak Mihrimah sana ne gösteriyor? O nasıl bir... Oo, Serra ağzını açmış kocaman.
anne bunu bunu ami ami ama bu bunu alalım da.
Evet.
Bunun değişiği de var.
Serra bak bak.
Bunu, bunu mu alalım, bunu mu, bunu mu?
İş bunu.
Tamam, bunu alalım.
Ama başka da eve alalım. Çünkü dinozoru da alalım.
Hangisini alacağız? Bunu mu, bunu mu, bunu mu?
Bunu.
Bunu
Serra buna bakmak ister misin? Serra buna bakmak ister misin?
Bu ama onun kuyruğu da var zaten.
Evet Serra. Serra elini sürme, ağzını ısırabilir mi acaba seni?
Isıramaz ki.
Serra kaçmana gerek yok, oyuncak o. Gel gel gel.
Gerçek değil.
Serra dinozorlar artık yaşamıyor.
Ku kuyruğu çıkabiliyor.
Tamam, hayır çıkartmayalım şimdi. Çünkü burası mağaza.
Evet.
Şimdi bak.
Eve gidince çıkartacağız.
Evet.
Eve gidince çıkar.
Tamam.
Bunu alalım, bunları alalım.
O kurumalı oyuncak.
Bak Mihrimah burada bir tane başka gösteriyor Serra.
Kurumalı.
Ay.
Nasıl söyleyeyim mi arkadaşlar? Bunu çıkarınca bak bunu çeviriyorsunuz galiba bu kanatları sallanıp uçuyor.
Aa, Serra gördün mü kanatları uçuyormuş.
Ama galiba dedim yani bilmiyorum. Alıyor muyuz Serra?
Evet alıyorum.
Serra sen her gördüğünü almak istiyorsun ama. Nasıl olacak o iş? Serra baksana burada da bir şeyler var. Onlar ne Serra?
Ama onlar bunlar başka. Çünkü küçüklerden ama.
Oo, onlar ne Serra?
Bakın bir de şöyle dinozorlar varmış.
Bunu da alalım ben.
Oo Serra bak ne gösteriyor Mihrimah.
Hmm, bunlar mı az önce?
Aa bakın dinozor buldum yavru.
Serra sen Serra sen dinozorları çok mu seviyorsun?
Evet ben dinozorları çok seviyorum ama Ayşe'leri ama.
Yavru dinozor buldum. Oo. Bulduğum yavru dinozor düştü. Bakın yavru dinozor da buldum.
Serra bak burada da minik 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 dinozorlar var. Gördün mü bunları?
Hangisini alalım Serracığım?
Serra bu minik minik dinozorları gördün mü? Bunun içinden de bir sürü çıkıyor.
Alacağım. Bu da küçük bir tane dinozor.
Serra sen bunları gördün mü?
İçinden ağaç da çıkıyor, yosun da.
Bir sürü dinozor çıkıyor onun içinden.
Bunu alalım mı?
Şimdi
Evet.
Bunu da alalım mı Serracığım?
Ama uçak var. Çünkü içeride
Bunu da alalım mı?
Serra.
Al alalım.
Serra ama bak biz dinozor bakmaya geldik. Sen başka bir şey. Aa, burada farklı bir şey var. Serra buraya bakar mısın?
Değişik bir dinozor.
Oo, çok dinozor çeşidi var burada.
Bunu alacağız mı? Çünkü biz bu şekilde bir dinozor aramaya gelmiştik.
Çünkü hani biz içeride
Kafası dönüyormuş bu dinozorun.
Serra, tamam onu şimdi onu evde açacağız, tamam mı? Burada açılmaz.
Evet, koyacağım.
Serra gel bir daha bir bakalım bunlara.
İçindeki dinozorların kafası çıkabiliyormuş. Öğrendim nereden söyleyeyim. Bakın. Bakın.
ama
Serracığım gel.
Dinozorların kafası mıknatıslı o yüzden çıkabiliyor.
Serra sen bunu gördün mü? Serra bak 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 bak. Serra buna bak. Serra buna bakmak ister misin?
bak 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 kuş kız.
E, tamam baykuş kızımızı da göster.
Ben bunu göstermiştim. Bunu aldık zaten.
Tamam bu bay, baykuş kızımızı da göster. Çok mu? Oo, bu.
Arkadaşlar çok güzel şeyler aldık.
Evet.
Bir tane şunu aldık.
Serra bak burada da bir şeyler var. Bunlar ne ki?
Bunlar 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 dinozor.
Biz bunların değişiğini almıştık.
Öyle mi?
Bir tane bundan aldık.
Evet. Aa, burada da bir şey var. Serra sen bunu gördün mü?
Bir tane bundan aldık.
Serra bu ne?
Bir tane böyle küçük mandal aldık.
Hayır hayır şeyleri. Serra bak bunu gördün mü? Bunu Serra. Bunu gördün mü?
Bir tane de şundan aldık.
Gördüm ama bunu da almış.
Arkadaşlar bir de şundan aldık.
Tamam.
Bir de şu tesbih oyunundan aldık. Bende de aynısı var.
Hmm.
Arkadaşlar. Ve bir tane de şundan aldık. Serra koymuş.
Oo.
Bu baykuş kız.
Bir de Nice'nin oğlu.
Ha, bakalım Mihrimah Serra ne diyor? O ne Serracığım?
Bu baykuş kız.
Serra bize oyuncakçıda arabaları göster. O ne?
Uçak uçak.
Eyvah, uçak nasıl uçar Serra?
Ve ben de Serra'nın ablasıyım.
Evet.
Onlar bize misafirler geldi. Değil mi Serra'cığım?
Serra başka hangi oyuncaklar var? Göstermek istiyorum.
Ben şunu göstereyim.
Oo, o ne ki?
Tır.
Tır mı?
Evet.
Yakıt, yakıt taşıyor galiba. Serra başka bakalım hangi oyuncaklar varmış.
Ben sürüyorum.
Serra başka hangi oyuncaklar var?
Hmm.
O nasıl yapıyor?
Bu.
Oo.
Bu da çöp arabası.
Oo, başka Serra.
Şöyle açılıyor.
Ana.
Şu şekilde açılıyor.
Serra bu ne Serra?
Arkadaşlar bu şekilde çöp arabası açılabiliyor.
Serra bu ne? Serra bak bak bak. Serra. Serra bu ne?
Arkadaşlar bunu alanlar bunu açıp içine çöp
Anne bunu aç.
Tamam açacağım onu, evde açacağız şimdi.
koyabiliyor.
Ama ama evde açmayalım.
Evde açma videosu yapacağız onu, değil mi?
Serra senin elindeki ne? Savaş arabası mı o? Eyvah o ne ki? Mihrimah'ta ne var?
Ne arabası? Nolleri taşıyor.
Aa, hayvanları taşıyor. Evet, hapsolmuş gibi o.
Hmm, bence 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 şeye taşıyorlar çiftle.
Evet, çiftlik hayvanlarını taşıyorlar.
Zebra bunlar zebra.
Çiftlik orman
Zebra mı?
Bunlar zebra.
o zebra zebra bu.
At, at galiba Serra, gel bakalım.
Bence ormandan alıp kendilerine çiftliklerine götürüyorlar.
Evet.
Anne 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 onu.
Serra'nın aklı dinozorlarda kaldı arkadaşlar.
Bakın.
Tamam Serra kasada parasını ödeyince açacağız. Bunu yerine koyalım.
Arkadaşlar bakın.
Oo, o da çok ilginç. Serra gel buradaki. Onlar ne Serra?
Bu da vinç arkadaşlar.
Serra bu ne?
Benim size bir şey gö ben de size bir şey göstereceğim. Bu da bir vinç.
Eyvah, inşaatlarda değil mi? Kumlarda çalışıyor.
Evet.
Serra bunlar ne bakalım mı? Serra uçak var. Başka neler var Serracığım?
Bu
Düştü ama. Serracığım onu da mı almak istiyorsun?
O.
Evet. Serra. Ya bak burada kılıçlar var Serra. Serra bak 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 bak.
Aa, arkadaşlar ben bir şey söyleyeceğim. Şu pony seti var ya, onu annem bana almıştı.
Serra bak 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 burada neler var? Bak burada ne var? Arabalar var.
Ama o pony setinin değişiğini annem bana almıştı.
Serra. Bakalım mı bunlar ne Serra?
Bu ne sizce arkadaşlar?
Serra bu ne değişik bir araba. Serra bak.
Arkadaşlar bakın.
Serra. Değişik bir araba. O ne ki? Mihrimah da bize bir şey göster.
Birleştirmeli tren yapıyor.
Tren gibi bir şey değil mi Mihrimah?
Tren tren evet. Tren.
Ay, ay Serra bakar mısın burada kamyonlar var. Oo çok kocaman.
Ben de size bir şey göstereyim mi?
Her şey var. Serra burası kocaman bir oyuncak mı?
Ben de size bir şey
O ne ki?
göstereyim. Eh, ben de bilmiyorum.
Oo.
Ama inşaat arabasıdır.
Serracığım sen neleri karıştırıyorsun?
Vinç vinç. Başka bir vinç.
Serra.
Ufuk.
Oo. Serra. Bakalım bana bakar mısın? Oynamaya mı başladın?
Evet, oynamaya başladım.
Eyvah. Serra.
Oynama.
Serra orada bir şeyler buldu galiba. Neler bunlar Serra?
Ve arkadaşlar.
Dinozor buldum.
Dinozor değil onlar, köpek galiba Serra.
Hayır.
Ne peki?
Dinozor.
Dinozor değil aşkım, köpek köpek.
Bu ne söyleyeyim mi? Köpek.
Evet.
Kafası çıkık.
Kafasını takacağız onu. Bak Serra burada bir sürü var.
Ah, köpek.
Başka.
Ben size bir şey göstereceğim.
O, o robot galiba Mihrimah.
Robot insan. Ben de bunu araba zannettim.
Evet. Serra şimdi oradaki köpekleri takmakla meşgul arkadaşlar.
Bakın kaya taşıyan araba. Bir şeyler taşıyor böyle bırakıyor.
Bak anne bak.
Bir şeyler taşıyor böyle bırakıyor.
Bakayım. Bir dakika Mihrimah bir şey buldu Serra. Oo, o ne ki?
Köpek.
A- araba köpeği bunlar.
Köpek.
Serra evet onları arabalara koyuyorlar. Arabalar hareket edince böyle böyle kafasını sallıyor. Böyle böyle yapıyor biliyor musun?
Böyle.
Ama an bunu aa.
Tamam. Tamam şimdi hadi bakalım alışverişi tamamladık.
Baykuş kızı almıştık zaten.
S- Serra hadi şimdi kasaya gideceğiz. Şimdi arkadaşlarınıza bay bay deyin bakalım.
Bye bye.
Bunu alıyor muyduk? Alıyor muyuz bunu Serracığım?
Ama ama bunu bunu.
Hı, bu çıkmış.
Tamam Serra şimdi Mihrimah'ın yanında dur.
Bunu alıyor muyuz?
Bay bay. Mihrimah.
Evet.
Mir hadi bay bay. El sallayın bay bay yapın.
Görüşürüz.
Tamam görüşmek üzere.
Bunu alıyor muyuz bu arada?
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.